Lan beni yukarıya indirdi diye gösteriyor. Aşağı indiğimizde sen yukarıda ben aşağıda oluyorum. Anlamadım ki.
Kardeş piksel piksel yürüyoruz ya. Bak dedik ya buraya dolu adam geliyor diye. Şimdi de bir Allah'ın kulu yok. Çöp çatanlar olarak biz gelmişiz. Umut.
Hı.
Ses aldım buraya.
Var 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 gel gel gel.
Watch out!
Ya. Aldın mı sen bir kişi?
Şey aldım, burada da var.
Marked a location.
Emin miyiz orada olduğuna? Aşağıda da ben bir kişi aldım.
Vardır ya devamı. Almış buradan birini ya.
Var mı bir şeyler?
M yedi yüz altmış iki vardı, atayım mı?
Yok yok kullan. Buradan ses
Sende kaç tane beş elli altı var? Çatıda çatıda.
Watch out!
Yanlış görmediysem çatıda.
Bekle. Bomba attım içeri.
Ben mi yanlış gördüm, burada biri vardı ya sanki. yedi altmış ikileri sen mi bıraktın buraya?
He ben bıraktım. Al üç tane daha bıraktım al ya. Yanlış görmüşüm kardeş ya. Hadi gel hadi gidelim gel.
Kırmızılık gördüm. beş elli altı atmayayım mı?
Alırım ya gel.
Kırmızı alan ne oluyor?
Valla ben de bilmiyorum ki. Gir diyeceğim şimdi ölürüm. Buralarda birileri var ama. Böyle bir smoke gibi. Önümüz Midstein, ona göre dikkatli.
Üf.
Böyle Almasaydım keşke.
Abi oyunu ben oynamıyorum ki şu an. Şuraya park edeyim. Keşke oyunu ben oynayabilsem yani. Öyle diyeyim sana.
Abi ben sana ne dedim? Çık yukarı çık.
Ne diye yapayım yapayım da.
Biliyorum abi, biliyorum. Biliyorum yani burada pusucu olacak. Pusmaktan zevk almayın abi ya. Pusmak.
Gördüm. Hangisi?
Marked a location.
Şu taraf var, şu taraf var.
O taraftaki vatandaşlar yine yatıyor herhalde. Uçan arabaya arabaya arabaya. Şu soldan açılacağız.
Marked a location.
Ha, M dört buldum.
Gel hadi gel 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 gel.
Ara, adam geliyor. Bu tarafta.
Watch out!
Gel abi gel arabaya al.
Abi beni telefon arıyor, telefon arıyor, telefon arıyor.
Telefon arıyor ne ya? Çalıyor. Uçan ne yapıyorsun orada ya?
Marked a location.
Oradan neden atladı? Beni bir salmıyorlar ki. Önümüzdeki kayanın orada vur.
Öyle artık. Umut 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 Umut.
Marked a location.
Canı hiç yok, canı hiç yok. Buraya geçti. Abi adama sıkarken ben oyunda donuyorum ya. Ben anlamıyorum ya.
Adam geliyor. Kemal abi sende.
Marked a location.
Oyun diyor aslında ben yokum diyor. Araba sesi mi geldi? Yoksa o muta- şeyin robotun sesi mi? Ya artık yeter yeter ya. Abi, bir dakika.
Watch out!
Nerede?
Watch out!
Onun haricinde de var, yakın da var.
Yakın yakın.
Yakın bitti.
Onu.
Marked a location.
Babacım bizi bir salın ya, yeter ya.
O ne oğlum ya?
Osmanlı ordusu gibi dört bir yanımız kuşatıldık ya.
Nerede kar doksan sekiz abi?
Burada bak.
Marked a location.
Arabamız da açıkta kaldı.
Bin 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 bin.
Dur onu.
Bin bin bin.
Bas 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 bas.
Al işte.
İn, hiç uğraşma kardeş.
Daha beter sıçamazdık abi ya.
Ya bizim her zamanki şansımız, yapacak bir şey yok. Şu aşağıdan yönelmeye çalışacağız.
Evet evet. Lan lan. Şu.
Nerede işaret?
Watch out!
Bu tarafta. Bir de çatı var.
Marked a location.
Al.
Bir kafa yedi. Bir baygın. Helal. Gel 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 o eve gel. Diyeceğim de ev sakat.
Son iki ev sakat.
Arka tarafımızdan gelen olacak.
Büyük ihtimalle arkamız kaldı zaten de. Ama arkadan da ses kesildi, dikkat et.
Bir cam basacağım.
Var mı umut kimse? Ya bunlar alana girdi bence ya.
Yok abi görün. Bence de girdi de.
Dikkat et kardeş. Burada şey de var. Yavaş, ağır ol, ağır ol.
Ben kulübenin içine girip yatayım ya.
Aa. Umutcan bak adamların yerini gösteriyor ha. Bu tarafta gösteriyor.
Marked a location.
Aynen aynen aynen. Şuradan görürüz büyük ihtimal.
Watch out!
Adamlar tam altımızda olabilir. Dikkat et.
Evet.
Ulan.